Gurme ruhlu insanların %90'ı mısır kaburgalarına neden ilk ısırıkta aşık oluyor? Çünkü çıtır çıtır, sulu sulu ve lezzetle dolu. Haydi başlayalım. Taze mısır koçanlarını alıp kaburga gibi dilimlere ayırın. Üzerine biraz zeytinyağı gezdirin. Tuz, isli kırmızı biber ve karabiber serpin. Sonra altın rengi ve çıtır olana kadar fritöze veya fırına atın. Şimdi sıra gösterinin yıldızında, o zengin, kremsi sosta. Yoğurt, sarımsak, biraz limon suyu ve biraz tahini karıştırın. Damak zevkinize göre baharatlayın. Sıcak mısır kaburgalarını bir tabağa yığın. Üzerini rüya gibi sosunuzla kaplayın. Ve taze maydanozla, eğer acıyı seviyorsanız, biraz da pul biberle bitirin. Her ısırık mı? İsli, kremsi ve tamamen karşı konulmaz. Partiler, film geceleri veya sadece inanılmaz derecede lezzetli bir şeyler istediğiniz zaman için mükemmel. Ağzınızın suyu akıyorsa beğenin ve bunu denemesi gereken bir arkadaşınızı etiketleyin. Daha fazlasına aç mısınız? Her hafta lezzetli tarifler için takipte kalın.